Aleykümselam. Abi ne yaparsın ya?
Oğlum ne yapaysın? Parayı çıkarırım da göt cebimden ya.
Abi öpüyorsun beni ya.
Ne yapayım şimdi, daracık araba kardeşim. Al abi parayı ya.
Buyur abi. Abi kulak mememi ellisin ya. Parayı alacağım.
Ha, pardon kardeşim. Çok özür dilerim. Nasıl yiyorum? Bir tane alır mısın kardeşim? Kardeşim kusura bakma ya.
Ya abi bu nasıl para benim Allah'ını seversen ya.
Tamam kardeşim uzatma.
Abi gözüme girdi, ne diyorsun ya?
Bile bile yapmadık da kardeşim.
Bir mi abi?
Yok, beş tane kardeş. Bir tane daha tekim de görmüyor musun kardeş? Bir tane, bir tane alacağım. Bir tane. Bir tane.
Buyur abi. Abi ne yaparsın? Takma tırnak mı takarsın ya?
Kardeşim, tamam kusura bakma.
Ya neyi kusur abi? Hep kestin elimi ya.
Ya tamam da uzatma da.
Abi ağzın yok mu? Niye konuşmuyorsun?
Ne bileyim, vurdum abile de ne oldu?
Niye vuruyorsun omzuma abi?
Tamam, vurdum.
De bir kişi bir kişi alır mısın?
Tamam vurdum abile ne oldu?
Bitti ya.